Sen YouTube. Siktir lan. Amına kodumun oğlu seni. Niye suluyorsun oğlum?
Tamam bak şimdi E'ye bastığın zaman nesne oluşturma var.
Yağmur yağıyor ama.
Kapı sandık 50 tane odun istiyor.
Bir dakika. Aa, burada hepsi görünüyor. Tamam. Bir dakika. Hem kimdi lan? Geç. Robin. Tamam, ben şu kacıyı alacağım. Seçtim. Ya da fark etmez hepsini. <laughs>
Bir tık sıçtık gibi.
Niye lan?
Kanka odun toplamam lazım ya.
Oğlum bende bir sürü vardı. Ben hepsini sattım ama.
Kaç tane odunum var?
16 senin.
Ya buraya. Dur odunları bir yerde isteyelim de ben diğerini isteyeyim.
Oğlum bende olan sendeki değil mi zaten? Aynı değil mi envanterimiz bizim?
Değil.
Bir tane verdin lan. Hepsini veremiyor mu?
Ona bakıyorum da.
Anlamadım, bu niye kırılmıyor? Senin derdin ne?
Herhalde.
Ağaç kırma ya. Anlamadım. Düşüyor. Abi niye otomatik gelmiyor? İlla bizim ilerlememiz lazım ya. Sen de kırıl. Aa, 59 tane odunum var.
Tamam gel hemen bir tane şey yap.
Ney?
Chest yap.
Hatta 76 oldu.
Ya chest yap chest.
Geliyorum lan, geliyorum. Şimdi E'ye bastım. Nerede nesne oluşturuyoruz? Seçenekler, koleksiyon, nesne oluşturma. Tamam, buldum.
Topluluk.
Sandık, kapı, ahşap çit, ahşap tabela. Sandık abi. Aldım bir tane.
İçeri koy. İçeri bir yere koy.
İçeri mi koyayım? Tamamdır. R R R. R R R. Hiçbir yere koymuyor.
Koy.
Ha, şuraya yakın. Nereye koyayım? Direkt buraya mı koyayım?
Şuraya koy şuraya. Şuraya koy. Masanın oraya.
Alam. Balıklara gidip satak ya. Bunu geri alayım bunu.
Koy balık.
Yok edeceğim.
Ben gereksiz eşyalarımı koydum.
Gidelim. Balık tutsak. Balık. Şunu niye almıyorsun lan? Ver abi. Ne çıkarıyorsun?
Kayıt kitap buldum.
Aha bir tane daha çiçek buldum. İki tane çiçek buldum. İki karıya vereceğim. Neredendi lan? Ben dümdüz gidiyorum ama.
Bu arada bilgi veriyor Emre.
Ne bilgi veriyor?
Ne hediyeler sevdiğini.
Aa evet gördüm onu. Dur nereden girmiştim oraya? Ha şu. Aynen. Tanışmadığımız bayağı bir kişi var ya.
Gel. Aa dur, yanlış geldim ben.
Peşindeyim, devam et.
Demirci ne istiyordu geliştirmeye? Demirci hatırla. Yazı kapalı kapalı. Demirci burada.
Sea Bremen.
Sen içeri girdin mi?
Gunter. Merhaba Yıldız ha. Yıldız Çiğ Arkeolojisi'ne ofisine hoş geldin.
Aa tamam.
Şey biraz utanç verici ama bir önceki müze müdürü bütün koleksiyonuyla birlikte beraber kaçmış. Sergicimiz hiçbir şey yok. Ama yakında buna bir çözüm bulacağım. Hey, eğer dışarıda bir yerde birkaç eser bulursan bana haber verir misin? Hayır. Niye sana haber vereyim? Sen kimsin? Aynı şeyi bir daha yazıyor. Bunlar ne? Burada eksik olan bir kitap var. Burada da aynısı. Aa karı. Day. Seninle konuşmuş muyduk lan? Yok. Aynı kişi. Yağmur damlaları karavanın metal tavanına çok fazla ses yapıyor. Bana ne? Sorduk mu? Burada başka biri var mı? Nothing. Kıçın kıçın. Gidelim şuradan. O gün nereye gitti lan?
Ben... Kanka M'ye bas bak. Meydanın aşağısındayım, balık tutma yerinde. Boş.
Az önce aşağı mı iniyor?
Ben eve doğru kaçacağım.
Buradan gidilmiyor.
Eve doğru gel.
Eve doğru mu? Niye?
Hmm. Kanka çok büyük pislik yapacağım şimdi.
Ya yemin ederim sorunlu bu çocuk ya. Oğlum oyunu hızlı ilerlendirilebilecek bir şey yapma amına koyayım. Şerefsiz.
Şeyi bulamadım ya. Balıkçının oraya bulamadım. Burası mıydı amına?
Evin oraya gel ya.
Ha bura.
Uğraş.
Gelirim.
Saat 3 kanka yok şey. Kaçtan düşürmek istiyorum erkenden.
Neyi düşürmeyi?
Item.
Abi dur amın.
Yok bayağı işimize yarayacak bunlar.
Hayır ben gidiyorum. Burada bir ipneyi daha gördüm. Şununla da konuşacağım. Ne yapıyorsun lan, atlayacağım mı? Atla, durma. Ah yeni tanıştım. Taşındım değil mi güzel? Denizin tadı yalnızca olunca çıkıyor değil mi? Senin fantezin ne? Bu bir siker. What the fuck? Ne bir şey yapılmıyor. Neredeyim? Bu nasıl bir yol ya? Bak 3 tane çiçeğim oldu. Ama verebilecek birisi yok.
Ben uğraşmıyorum hiç ya.
Keşke şu home gibi bir şey olsa şurada tıkladığımız anda gitse ya. Evde yoksun oğlum.
Geldim.
O ne lan? O ses neydi lan? Acıkma gibi bir şey var mı oyunda?
Yok.
Ha iyi bari. Üşüme de yok anlamadıysa, yanlış anlamadıysam çünkü öyle bir şey görünmüyor hiç. Esmerim güzelim ben yanıyorum. Aman aman.
Gel gel çok hızlı yat kanka.
Çok seviyorum.
Televizyon izleyip mutlaka yat ama.
Ha?
Mutlaka televizyon izleyip yat.
Vay.
İki yemek tarifi. Yemek tarifi falan alıyorsun.
Hava durumu falcı ayrıl. Falcı. Aa, evet ruhların kulağıma fısıldadığını duyabiliyorum. Ruhlar bugün Olcan çok orospu diyormuş. Fazlasıyla mutlu herkese iyi tarihlerini saçmalık falan falan.
Aman yok.
Ya ben seni niye aynı yerde yatıyorum ya? Seviye 1 toplayıcılık, balta uzmanlığı falan falan filan falan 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 filan çok uzun da okuyamadım geç.
Balta uzmanlığı mı?
Hiçbir şey vermedi lan.
Dördüncü gün oldu.
Tamam Emre gel benimle.
Wake up bitches. Ha siktir.
Hızlı şuraya, çok hızlı şuraya.
Oğlum bu da ne uzun oluyormuş amına. Cidden sinirlerim bozuldu ya. Çekten el.
Gel.
Sen nesin abi, bunu alamıyoruz. Suyum azaldı ya. Yer kalmadı. Ben nereye aldım?
Gel gel. Ben aldım gel.
Geliyorum lan, geliyorum.
Şu yavşak tanış.
Bu ne lan? Taş devrindeki Fred. Yabancı merhaba. Merhabana merhaba kardeş. Rahatsız olma, ben burada tek başıma yaşıyorum. Bana ne? Bu ne lan?
Hiç, hiç bok yok.
Olması mı lazım?
Yok şeye gitmeye çalışıyorum. Bir yer vardı, oraya hatırlamaya çalışıyorum. Buradan mı çıkıyorduk ya?
Aha orada da bir emmi var.
Aa, oraya kırana kadar.
Ari. Olacak, inanıyorum ben.
Yok gel. Gel buraya.
Kilitli. 9 ve 8 tamamdır. Bir 20 dakika sonra açılacak. Bari şunu bırak. Neyse bir şey soracaktım, olmuyormuş öyle bir şey. Diyecektim kafana düz söylüyor mu? Ölmüyormuşsun. Öğrenmiş olduk. Ha, kapı açıldı. Senin karının yanına mı geldik lan? Yok, Robin'miş. Bu kasabadaki herkesle tanıştın mı yorulmuş olmalısın.
Yok. Evet.
Tanışmadım. Zorunda mıyım?
Yok, o ne lan, robot var orada. Moru ile yatak odasına girebilecek kadar yakın değil arkadaş değilsin. Aa, şurada bir ipne var. Gel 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 Ogi. Selamlar, ben Demetrius. Buraların bir bilim adamı ve babasıyım. Kendimi tanıttığım için teşekkür ederim. Babasıyım mı? O nasıl bir tanıtma şekli lan? Gemideki laboratuvarımdan geziyorum. Gemideki bitki ve hayvanlar üzerinde çalışıyorum. Kızım Maru ile tanıştın mı? Seninle tanışmak çok istiyordu. Maru kimdi lan? Şu mu? Yok, Robin'di lan. Ha, Maru şu ipne miydi?
Hı.
Oyuncak lan o.
Var o. Gel.
Buradan aşağı gidiliyor. Aha bu ipne. Yok lan, bu piçti. Ben buna denizde tanıştım. Piçdir piç.
Sebastian Gale. Gel.
Et yok, piçtir.
Kaç yaşından çıktı? 16.
6 oldu mu lan? Oha. 14 kişi lan. Şerefsiz, ne ara 2 kişiyle daha tanıştın? Rahatsız pezevenk.
Aşağı doğru koş. Aşağı doğru koş.
Oğlum senin kadar ezbere bilmiyorum bu oyunu. Hatta hiç bilmiyorum. O yüzden rahat dur, bana da göster ne yapıyorsun. Sağdan mı gittin?
Dümdüz aşağı. Dümdüz aşağı.
Söveceğim, yemin ederim.
Soldakiyle tanış.
Ne avradını. Sonra görüşmeyelim amına koyayım. İçeride kim var lan? Biri içeri girdi, gördüm, duydum.
Tamam.
Teyze! Küçük toplumumuza hoş geldin. İstersen bana ne diyebilirsin. Sen teyzesin, rahat dur. Şu piçe bakalım. George. Bu kadar yeni insan tanışmak irrite edici değil mi? İsmim George, şimdi kaybol. Seninle beni sikerim. Gel kafasına.
Gel. Gel.
Burada biri var. Yakala.
Aa, bu.
Gel buraya. Aman oğlu. Aa, beklediğimiz yeni çiftçi gelişin insanların konuşmasına neden olur. Bak sikerim, içeri girip girip duruyorsunuz. Yanlışlıkla geçtim. Sırf yakalayacağım diye. Rahat dur. Ayı boğulur boğulur boğulur. Abigail. Ah doğru, eski çiftliğine yeni birinin teşhisini duymuştum. Bu kadar mı? Benim için biraz kötü oldu. Ormanı aratmayan tarlayı bir başıma geçmekten zevk alıyordum. Sıkıntı yok yavrum, beraber gezeriz. Sikerim beni Ogi. Çek lan o elindekini. Aman o süktümün keli seni. Çekilin lan. Tipini sikeyim, çık lan şuradan. Hii, önümde duruyor. Piçe bak. Oğlum benim karıyla bak önüme gidiyor.
Aa.
Oo, oraya gidiyor. Sen kim bok lan?
Emre Çamp'ta 2000 dolar.
Gram umurumda değil. Daha ne kadar var doktor? Çok acıktım. Daha ne kadar var doktor? Çok acıktım. Ne diyorsun lan? Ne alaka oğlum? Bana hediye mi aldın? Teşekkürler ya. Eyvallah eyvallah. Ne demek? Dur al şunu da al. Abigail bugün senden hediye aldı zaten. Ebeni sikeyim o zaman. Siktir git.
Selamünaleyküm. Maru. Aa Maru bu lan. O gel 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 Maru'yu buldum. Aa sen yeni taşınan komşu değil misin? Aynen öyle. Seni tanışmak için sabırsızlanıyordum. Olur olur yeriz, no problem. Bilirsin böylesine küçük bir kasabada yeni bir yüz toplumu canlandırabilir.
Orada.
Bu heyecan verici. Oo yapma ya. Siktir git lan. Eyşan. Emmi sen ne astın buraya? Yardım aranıyor. Yastığımın altına kırmızı mantar koymak istiyorum. Lütfen bugün bir ara getirin. Demetrius. Teslimat karşılığı 225G verilecek. Demetrius müteşekkir olacak. Kabul etme. Ananı avradını yanlışlıkla kabul ettim. O kırmızı mantar.
Ne ya?
Yastığın altına kırmızı mantar diyor. Sen neredesin ki ama?
Kırmızı mantarı ben nereden bulayım amına koyayım?
Sen bulursun, sen bulursun. Sen sorumlusun ama.
Sen mezarlıkta mısın?
Şu ipneyle de tanışalım. Ne bileyim amına ben nerede olduğumu.
Sen yavşağı nerede buldun?
Yanımdayım, sağa gel.
Bu mu?
Zen vanilyalı dondurma gibi ya da sadece aç olduğum için öyle görünüyor da olabilir. Hangi yavşağda bahsediyorsun lan?
O şey vardı ya.
Maru mu?
Ha.
Şeyde hastanenin içinde. Hospital hospital. Hemşire karı. Aa burada bir karı daha var. Dur bekle beni. Ha seninle görüşmüştük, bir siktir git ya. İçeride kim var lan? Bu bir baskındır. Ah bu şerefsizi ilk kez görüyorum. Dur yerinde. Niye durmuyor lan?
Hı, hastane kapalı.
Abigail'e satışma, Abigail benim ha. Duydun mu lan? İt. Merhaba, sen yeni çiftçi Emre olmasın, ben Caroline.
Abi ben bir şey giriyorum.
Hocam buradaki bakkalı işletiyor. Kızım Abigail ile tanışmış mıydın? Abigail mor saçlı olgun olan. Olgun mu? O nasıl bir laf lan? Abigail ile yatak odasına girebilecek kadar yakın arkadaş değilsin. Hüh be! <laughs> Emmi selamünaleyküm. Hey, siz yeni çiftçi Emre mısınız? Ben Pierre. Böyle bakkalın sahibiyim. Tohum arıyorsanız benim dükkana uğrayın. Ayrıca sağlam fiyata sizden ürün de alabilirim. Abicim seninle bir daha konuşmam gerekiyor. Buraya gelir misin? Azıcık da olsa tarımla uğraşmak bölge ekonomisine can katabilir. Tamam boş yapma, siktir git. 200 verdik diye. Hemen iş kilitliyor. Bununla konuştuk, bununla konuştuk. Şerefsizle bir daha konuş diyor. Dün akşam keyif alışverişine çıktım ve LG'ye sarı. Ben bu orospu çocuğuyla ne konuşuyorum ya? Aşağıdaki deli bilinin vermemesine şaşılmamalı. Ay ne boşsun amına.
Kitaplarda daldığım yaşamın gerçeklerini unutmak oldukça kolay. Bana ne kardeş. Ogi sen ne ara oraya gittin ya?
Farma yatacağım şimdi biraz.
Yatacaksın mı?
Ha, farma yatacağım.
Ha. Herkesle tanışmayı bitirdin mi sen?
İki kişi üç kişi kaldı ya.
Bende de 5 kişi var. Abicim Demetrius götürmemi istiyor da bu amına kodum mantarı nerede bulunuyor? Ah onu da söyleseniz. Ya burada bir şey var. Burada bir şey var. Öyle bir şey yokmuş. Ve o çalıların sallandığını gördüm. Gidelim biz de. 981 game'imiz var. Altınlı game bu nasıl bir şeydir ya?
4K'da şey alacağız. İki tane sırt çantası alacağız.
Olur olur yeriz. 4K'da mı? Ha. Öf.
2 4.
4 neymiş amına? Bunları alabiliyoruz mu? Alalım. Çam kozalağı. Karışık tohumlar. Lan! Ana!
Balıkları falan satıyorum. Haberin olsun.
Sat sat.
Balığa gel.
Geliyorum. Öyle bir şey yapılmıyormuş. Neyse. Aha. Karga mı kartal mı neyse gidiyorsa. Hadi be abi. Yukarıda sandık var, o ne?
O sandığı da al. Alabiliyorsan hemen.
Alamadım ki. 46 uzunluk. Üf.
Sandık alırsan içinden hediye çıkıyor.
Sandık daha mı mantıklı yani balıktan?
Alabiliyorsan ikisini de al.
Sandıkta uzun sürmüyor mu? Direkt dokunsam yetiyor mu? Öyle bir şey mi?
Yok. Biraz zamanlı harcıyor.
Ha. Anladım. Gel baba gel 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 gel. Taze balıklar burada.
Oo, paso kırkogi. Mercan balığı. Lan o değil de ben nereme tutuyorum? Yer kalmamış ki amına.
Sat hepsini.
Nereye? Şu çöpün içine mi gideceğim?
Sat.
Ha?
Kutu.
Ya şu işte büyük bir şey var ya, bu mu? Ha?
Evet. Evet. Ondan sonra ok diyeceksin.
Tamam. Bunu da koy amına koyayım. Bunu da koy amına koyayım. Okla amına koyayım. <clears throat> Ha, yarına satılmış oluyor.
Saate dikkat et.
Okey.
Saate dikkat et.
Saat 10 11:30. Kaçta yatmamız gerekiyordu? Öyle bir şey mi var?
12.
Ha, niye? Ne oluyor?
Yok söylüyorsun.
Şaka yapıyorsun.
Ha gel tek.
Bana ne oğlum? Şunu alayım sonra.
Ölürsen XP falan gidiyor haberin olsun.
Çok az kaldı. Bırak bırak tamam. Day. Bastım bastım vallahi bastım.
Bak kırmızı attı.
Az kala geberiyordum lan bir balık uğruna. Kardeşim yeni oltalar hayırlı olsun seri. 5. güne girdik.